Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar. Türkiye, kapı üretiminde son yıllarda elde ettiği tecrübeyle bölgesel bir güç haline geldi. Buna son on yılda dünya ortalamasının çok üzerinde büyüyen bir inşaat sektörü de eklenince kapı sektörü hak ettiği yere gelmiş oldu. Bu gelişimin en büyük göstergesi ise dünyadan ve ülkemizden on binlerce ziyaretçiyi kapı üreticileriyle bir araya getiren Kapı Fuarı oldu. Fuar, sektörün gelişimine ışık tutarken kapı modasındaki en son yenilikleri de görücüye çıkardı. Türkiye'nin en önemli kapı ihracatçılarından Formet'te, hızla gelişen üretim ağı ve Ar-Ge faaliyetleri sonucu dünya pazarlarına sunduğu birbirinden seçkin ürünleriyle ziyaretçilerden tam not aldı.
Sadece iki bin on üçteki, e, yaşadıklarımızla, aldığımız ödüllerle söyleyecek olursam, bir defa birinci olarak, e, bizi gururlandıran çelik kapı konusunda Türkiye'nin ihracat yapan firmasıyız. Biz ihracatı bir milli dava olarak görüyoruz. Çünkü ülkemiz ekonomisinin, ülkemizin kalkınmasını da oyun, rol oynayacak en önemli faktörün ihracat olduğuna, dış ticaret olduğuna inanıyoruz. Bu nedenle bütün gücümüzle biz dış ticarete, e, yöneldik. Hem Formet markasının global bir marka olabilmesi için hem de ülkemizin, e, milli menfaatleri, ekonomik değerleri için ihracatın önemli olduğunu düşünüyorduk ve bu nedenle çok ihracat yapma gayretinde olduk. Bu hedefimize de bu sene ulaştık.
Yaşam kalitesini yükselten modern tasarımlarıyla öne çıkan firma, fuar boyunca sportif aktiviteleriyle de ziyaretçilerine keyifli dakikalar sundu.
Standımız dikkat ederseniz çok, e, alışıldık, e, fuar standlarına benzemiyor. Değişik aktiviteler bulunduruyoruz burada. Özellikle sportif aktivitelerimiz var, eğlendirici aktivitelerimiz var. İşte masa tenisi var, bilardo var, e, langırt, langırt var. E, bizim marka bilinirliğimiz zaten yüksek. E, hem son tüketici hem de, e, diğer, e, paydaşlarımız bizi yakından tanıyorlar. Geçen yılı da çok olumlu bir şekilde geçirince biz dedik ki müşterilerimizi, e, standımızda değişik bir aktivasyonla ağırlayalım. Gerçekten de son derece hoş karşılandı bu. İnanıyoruz ki bundan sonraki fuarlarda da, e, bizim bu düşüncemiz belki başkaları tarafından da paylaşılacaktır diye inanıyoruz.
Firma, uluslararası arenada aldığı ödüllerle de başarısını taçlandırmaya devam ediyor.
iki bin on üç e, sonbaharında bir kalite yarışmasında Paris'te kalite liderliği yıldızı ödülü aldık. Yani kalitemizi Avrupa'daki makamlarca da tescillemiş olduk. Biz Ar Ge'ye çok önem fi-, veren bir firmayız ve geçen yıl itibariyle Türk Patent Enstitüsü tarafından Türkiye'nin sektöründe en fazla patent ve faydalı model tasarımı alan firması olarak ödüllendirildik. Bu da bizim için gurur verici bir şey oldu. Biz, e, yangına dayanıklılık konusunda iki yüz kırk iki yüz kırk dakikayla, e, uluslararası akredite bir laboratuvar tarafından, e, tescillendirildik. Dünyada kıstas olarak bunun maksimumu iki yüz kırk dakika, yani dört saattir. dört saatlik yangına dayanım sertifikamız var. Bütün bu güzel olaylar bizi motive etti. Formet'in yıllık üretimi iki yüz bin adettir. Formet bu yıldan itibaren iç kapı konusunda da müşterilerine Formet kalitesiyle hizmet vermekte. Hem son tüketiciden hem de bayilerimizden iç kapı üretimi konusunda bize ısrarlar geldi. İşte bu konudaki çelik kapıdaki başarıyı ve kaliteyi iç kapıya da taşımamız istendi. Bu yıldan itibaren Formet iç kapıda da üretim yapacak.
Firmanın olmazsa olmazıysa müşteri memnuniyeti.
Özellikle en temel prensibimiz müşteri memnuniyeti. Gerçekten bu anlamda, e, müşterimizin memnun olması için hem iç piyasada hem dış piyasada son derece gayretliyiz. E, ürünlerimizin daima arkasındayız ve kaliteli ürün verme konusunda gelişmelerimizi, ürünlerimizi sürekli çok daha kaliteli hale getirme çabamızı artırarak sürdürüyoruz. Parakende bir satış ağımız söz konusu tüm Türkiye'de. Showroomlarımız var. Ee, çok şükür bunu yurt dışında da bu satış ağımızı taşımayı başardık. Mesela önemli prensiplerimizden birisi, firma sahibimiz son derece meşgul olmasına rağmen son tüketiciden gelen, bireysel müşteriden gelen sipar-, e, bir aksaklığı, bir şikayeti bizzat kendisi cevaplamaktadır. Bu bir firma için, bu büyüklükteki bir, bir firma için gerçekten inanılmaz önemli bir şeydir. Bizzat telefonu açarak kendisi müşterinin şikayetini dinler, kendisi gerekli talimatları vererek olayın, e, giderilmesine, o sorunun giderilmesine çaba gösterir. Keza dış ticaretle de ilgili en ufak bir aksaklıkta, yani ben buradan, e, müşterinin ayağına kadar giderek uzun uçuşlar yaparak o problemin yerinde tespitini ve çözümlenmesini sağladım. Öyle diyebilirim. Böyle örneklerimiz var. Yani, e, son tahlilde müşteri memnuniyeti bizim temel prensibimiz. Her zaman onlara mutlu edici ürünleri, onların sorunlarını çözümleyici, e, davranışlar gösteriyoruz.